Ya şimdi şöyle, aslında bugün geldi demeyi size çok isterdim ama ben gidip kendim aldım. Normal şartlarda kargo firmalarının işi ürünleri eve getirmektir ya da işte bulunduğun yere getirmektir ama bizimkinde çok öyle olmadı. Hızlı gönderiyle almış olduğum, hepsi buradan almış olduğum ürün Ankara'da başka bir firmaya gittiği için gidip kendim oradan aldım. Ve elimizde şu an Redmi Note 7 var. Onu inceleyeceğiz. Kutu açılışını yapacağız. Teknik incelemeleri birçok kişi yaptı. Çok da aslında Redmi Note 7'nin açılış videosunu çekmeyi çok düşünmüyordum. Ancak bu kargo sıkıntısından dolayı çekmeye karar verdim ve buyurun açalım.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Kesiyor.
Gayet güzel. Ya çok sinirlendim gerçekten ya yurt içine. Evet. Faturamız. E-fatura. Bugün ayın kaçı?
11'i.
11'i. Yani dün siparişini verdik. Bugün gidip kendimiz aldık. Normalde kargo firması getirmiş olsaydı yarın öğleden sonra en erken getirebileceklerini söylemişlerdi. Başka bir şey yok zaten. Daha fazla yurt içinin reklamını yapmayalım.
Evet.
Biliyorsunuz Xiaomi'nin bir alt markası olarak çıktı Redmi. Ve onların Note 7'si. Tabii ben bunu kullanmak için aldım. O yüzden dayanıklılık testine sokmayacağım. Üzerinde karpuz kırmayacağım veya ceviz parçalamaya çalışmayacağım. İthalatçı garantili aldım. O yüzden ithalatçı firmanın garanti belgesi çıktı. Redmi Note 7. Şurada uluslararası versiyon olduğuna dair bir ibare var. 4 GB RAM, 64 GB hafızasına sahip ve en çok tutulan 7 Neptune Blue görseli olan Redmi Note 7. Elimize aldığımızda içeriğini konuşuruz. Şimdi ben kutu açılışına geçiyorum.
Yavaş.
İlk kutu açılışımız ya, heyecanlandım.
Kaldırarak yap ipne ki şey görünsün orada. Azıcık aha.
Açıyorum.
Hadi bakalım.
Alayım mı?
Evet.
Evet. Tahmin ettiğimden uzun bir telefon. Ve işte o. Burada Xiaomi'nin reklamından çok Redmi'yi görüyoruz. Çünkü kutu açılışında da bahsetmiştim. Aslında Xiaomi ikinci bir marka olarak çıkarıyor Redmi'yi. Bir alt firması gibi görünse de onu da yine bir farklı bir telefon markasıymış gibi lansmanını yaptı. Burada bir dikkat kısmı var. Evet, Xiaomi'lerden diğer bir farkını burada göstermişler. Yani kullanım kılavuzunun içerisine koymamışlar. SIM kart için ayrı bir yer var gördüğüm kadarıyla. İki tane nano SIM yeri, ortada da bir micro SD kart girişi görüntülüyorum. Normal şartlarda Xiaomi'lerde SIM kartlardan birine taktığınız zaman diğerini hafıza kartı için kullanıyordunuz. Ama bunda ekstra 128 GB'a kadar hafıza kartı desteklediği için ekstradan bir kart yeri koymuşlar. Elime aldığımda telefon çok şık, çok güzel. Yani büyük inç telefonlara göre çok daha rahat tutuşu var. Ve hani benim en büyük çekincelerimden birisi şuradaki çerçevelerinin plastik olduğunu yazmışlardı. Ama size plastik şeyini vermiyor. Yani plastik etkisini vermiyor. Metal gibi görünüyor. Arka ve ön güçlendirilmiş cam dediğimiz sistem var. Hem de arkasında da öyle. Yani parmak izi uzun kullanımlarda kalır mı bilmiyorum ama şöyle ufak gördüğüm zaman çok az kalıyor gibi. Ama ben çok dert etmem. Zaten kılıflı kullanacağım büyük ihtimal. Evet, kutu açılışına geçebiliriz. Şöyle biliyorsunuz Xiaomi'lerde artık kulaklık çıkmıyor. Bunda da çıkmadı tabii ki. Şarj aleti. Türkiye'ye uygun şarj kafası. Yine Mi'nin herhangi bir sıkıntı yok onda. Çünkü izlediğim videolarda büyük olduğu ile ilgili sıkıntılar vardı. Şarj aleti Type-C, yeni nesil. Bu bir avantaj. Onun dışında kutuda başka bir şey yok ya.
Tamam.
Yeter bu kadar ben.
Buyur ya.
Abi bu kadar büyük kutu yapıyorsun.
Daha ne kalır.
İçine bir şeyler sıkıştır. O kadar. Ha, kullanma kılavuzu bile yok. Ha evet, burada. Kullanma kılavuzu da hemen şurada. Aa, kılıf çıktı. Ha, kılıftan haberim yoktu. Xiaomi bize sürpriz yaptı.
Günün sürprizi oldu.
<laughs> Evet. Şeffaf bir kılıf. Tabii ki başka bir renk olması düşünülemezdi. Çünkü zaten biz bunun rengi için aldık. Herkes şeyden bahsetmişti internette. Çıkıntısından, kameranın çıkıntısından. Şöyle baktığınız zaman kılıfı taktığım halde bile hala bir çıkıntı var. Yani bunun işte masaya koyduğunuzda ses yapmasından, dengesinin bozulduğu için ya da daha çabuk çizilmesinden falan bahsedilmişti. Evet, çıkıntı bayağı büyük. Bu arada kılıf çok güzel. Yani hiç yokmuş gibi şu an kılıf. Gayet iyi.
Masaya koyunca düz duruyor.
Şu noktada boşluk var. Kutu içeriği bu şekilde. Redmi Note 7'nin. Birkaç hafta kullandıktan sonra ya da birkaç gün kullandıktan sonra eğer ki bir sıkıntı görürsem bununla ilgili de video çekip hemen kanalımda bulabilirsiniz. Başka anlatacak bir şey var mı ya?
Merak ettiklerinizi yorumda sorabilirsiniz.
Ha evet, merak ettiklerinizi yorumda sorabilirsiniz. Deneyimledikçe sizinle bunu paylaşırım. Yani şu an içerisinde bir şarjı var mı? İlk açılışta şey karşısında yapalım. Evet, mesela Xiaomi yazısı değil Redmi yazısı geliyor şu an. Altta ise By Xiaomi yazısını görebiliyoruz. %68 şarjla açıldı. Mi 10 içeriğiyle geliyor telefon. Ama buna bir güncelleme alacak. Ufak. Sonrasını diğer videolarımda izleyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın diyelim. Ve burada bitirelim.
Tamam.
Bence tamam.
Kestik.